Evet. Sonra da taburcu edeceğiz.
Uzun süredir şiddetli baş ağrısı, denge kaybı, yürümede zorluk ve bulantı, kusma şikayetleri olan Ümmü Yanbaş, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Beyin Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Hasan İdiz'e başvuruda bulundu. Çekilen MR ve tomografi sonucunda hastanın beyninde tümör tespit edildi. Yeri nedeniyle riskli alanda bulunan tümörün çıkartılmasına karar verilerek hasta Yanbaş acilen operasyona alındı.
Hadi bakalım. Yara yerinizde bir...
Alanya'da ilk kez gerçekleştirilen operasyon sonrası hastayı servisinde ziyaret eden operatör doktor İdiz geçmiş olsun dileklerini ilettikten sonra yapılan işlem hakkında bilgi verdi. Operatör doktor Hasan İdiz, hastamıza yapılan tetkikler sonucunda beyincik ve beyin sapının komşuluğunda köşe denilen alanda tümör tespit ettim. Tümör bulunduğu yer konumuyla karmaşık ve dar bir anatomiye sahipti. Denge ve yaşamsal fonksiyonların koordine edildiği yerde bulunuyordu. Tümörün beyinde bulunduğu noktaya göre hastada denge kaybının yanında işitme kaybı, felç ve ani ölüme kadar sebebiyet verebilirdi dedi.
Burası hem hasta açısından çok riskli bir alan. Onun dışında karmaşık ve dar bir anatomik alan olduğu için de açıkçası cerrahi olarak da çok riskli bir alan. Allah'a şükür bir sorun olmadı, bir sıkıntı olmadı. Hastamızın genel durumu iyi. Başarıyla geçti.